Kur'an-ı Kerim'de 14 surede geçen secde ayeti vardır. Bu secde ayetlerini okuduğumuz zaman secde yapmak üzerimize vaciptir. Okuyanların üzerine vacip olduğu gibi secde ayetlerini duyanların ve bilgisi olanların da üzerine secde yapmak vacip olur. Aynı mekanda birden fazla okunsa dahi bir defa secde yapmak yeterlidir. Farklı farklı mekanlarda okunduğunda hepsi için ayrı ayrı secde yapmak gerekir. Örneğin Kur'an'ın tamamını hatmeden bir kardeşimizin 14 defa secde yapması gerekir. Peki nasıl yapılır? Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya der, Allahu Ekber diyerek direkt secdeye gider. Secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la der, ayağa kalktığında Semi'na ve ada'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir diyerek tamamlar. Setri avrete riayet edecek, kıbleye dönmüş olacak ve abdestli olması da gerekir.